Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere görmüş olduğunuz yazmamla çok güzel bir model anlatacağım. Bugün yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Yazmamın deseni bu şekilde. Hemen zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Bakın buradan zürafamı hazırladım. Hemen yanından bir tane zürafa yapıyorum. Tekrardan bir zürafa daha yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde. Hemen yanından üstten bir düğüm attım iç kısmına ve buradan bir tane daha. Bak. Bu şekilde dalımı oluşturdum. Hemen yanından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciyi yaptım arkadaşlar. Altıncının iç kısmına bir tane daha düğüm atıyorum. Ve hemen iç kısmına arkadaşlar iki tane pırpır çalışıyorum. Küçük olacak. Bir ve iki. Hemen yanından tekrardan bakın buradan başa aldım. Aynı yerden bir, iki ve üç arkadaşlar. Tekrardan başa aldım.
bir, iki, üç ve dört. dört tane pırpırımızı yaptık. Hemen dip kısmından ipimi indiriyorum. İpimi bu şekilde indirdim. Buradan devam ediyorum yanından. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncının iç kısmına tekrar bir düğüm atıyorum. Ve buradan bir pırpır oluşturuyorum. Hemen uç kısmına bir düğüm atıyorum. Dibinden ipimi indiriyorum. Tekrardan geldim. Yanından bir, iki, hemen buradan bir düğüm atıyorum ve yeşil dallarını bu şekilde oluşturuyorum. Modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmını bu şekilde tamamladım. Hemen sarı ipimi alıyorum ve buradan bir düğüm atıyorum. Ve yanındaki küçük gözden hemen bir, diğer yanından iki ve üç arkadaşlar. Alttaki yeşil kısmı dört taneydi. üçe indirdik. Hemen bakın şu ipimizin şu şekilde yapacağım. Bir, hemen şu kısımdan düğüm atıyorum ve bakın arkada kaldı. Hemen yanından Ve son bir tane. Bu şekilde oluşturduk. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Arkadan kesiyorum. Bakın hiçbir ip kirliliği olmadı. Hemen bu kısmı da kesiyorum. Modelimin üst kısımlarına sarıları oluşturup hemen geliyorum arkadaşlar. Sarı kısımlarında tamamladım arkadaşlar. Bakın çiçeğimi hangi renkle çalışacaksam iğneme ipimi taktım. Şuradaki yeşil kısımdan arkadaşlar bir tane düğüm atıyorum. Bir düğüm attım. Bakın buradan bir tane atlıyorum. Şu ikincinin iç kısmına bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Şu kalan ipimle arkadaki ipimi düğüm kirliliği olmaması için birleştiriyorum. Bu şekilde. Hemen yanından arkadaşlar iki tane pırpır yapacağım. Pırpırımın boyutu bu şekilde. Buradan ilk yaptığım pırpıra ipimi atıyorum ve hemen yanından bir düğüm, bu şekilde küçük bir yaprak oluşturduk diyebilirim. Hemen bak şuradaki fazlalık ipimi keseceğim. Kestim, bakın dibinde hiçbir ip kirliliği yok. Hemen yanından devam ediyorum. Bu şekilde oval yapın. Buradan da arkadaşlar tekrardan iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Hemen yanından Başa düğüm attım ve diğer pırpırıma geçiş yaptım. Burada bir tane pırpır kalıyor. Gözleme de diyebilirsiniz arkadaşlar. Pırpır daha kolayıma geldiği için pırpır diyorum. Hemen bu şekilde oluşturdum. Arkadaşlar burada bir tane, hemen karşısından şu kısımdan bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Yuvamın iç kısmına bir düğüm atıyorum ve buradan bir, iki ve üç. Hemen yanından bakın şu kısımdan ipimi tekrar başa aldım ve buradan da bir ve iki. Şu kısmı bu şekilde iki tane kaldı. Hemen tekrar ipimi başa alıyorum. Buradan da son bir tane düğüm atıyorum ve hemen ipimi kenardan aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Buradan aynı yerden şu yeşil kısmına bir düğüm atıyorum. Tam karşısından ve buraya da iç kısmına düğümümü attım. İki pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Tekrardan başa alıyorum. Buradaki pırpırın iç kısmına düğüm attım.
Hemen bu şekilde yaptım. Burada bir ve iki. Tekrar başa alıyorum. Bakın bu şekilde çiçeğimi oluşturuyorum. Hemen dip kısmından ipimi indirdim. Diğer çiçeklerimi de tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şu kısımdan kesiyorum. Çiçeklerimi tamamladım arkadaşlar. Hemen şuradan mor ipimi aldım. Teker teker üç renk ipim var arkadaşlar. Çiçeklerim üç renk. Buraya üç renge uygun bak şöyle küçük pırpırlar yapacağım. bir iki atlıyorum. İlk mor ipimle yapıyorum. Bu şekilde ip atlayaraktan pırpırlarımı da oluşturuyorum arkadaşlar. Pırpırlarımın hepsini yapıp tamamlayıp fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Özellikle bu renk desenli yazmalara yakışan bir model oldu. Ters yönden gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ters taraftan yapan arkadaşlarım için. Hemen şöyle önden de göstermek istiyorum. Bakın önden görünümü de modelimin bu şekilde. Gerçekten güzel bir model oldu. Farklı bir model oldu arkadaşlar. Şöyle yazmamın desenini de biraz göstermek istiyorum. Bakın yazmamın deseniyle modelim birebir uyumlu oldu. Renk uyumunu aynı yazmamın renk tonlarıyla çalışmak istedim. Şöyle de göstereyim. Gerçekten güzel bir model oldu. Arkadaşlar bunun fiyat kısmına gelirsek de bin yüz T L'den başlayabilir. İşçiliğe göre fiyat değişir. Bu aralıkta yaparsanız bin yüz, bin o civarlarda olabilir. Ama arasını biraz daha geniş yaparsanız, mesela ben altı tane yapmışım arkadaşlar. Siz on beş tane, on iki tane yaparsanız fiyat aralığı düşebilir. Bunu da buradan belirtmek istedim. Zahmetli bir oya arkadaşlar. İnce işçilik isteyen bir oya. Şu araları falan. Bu şekilde fiyatımı da belirledim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolarda anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.